Sevgili balıklar merhabalar. Bu yayınımızda Temmuz ayını değerlendiriyoruz. Temmuz son derece önemli bir aydır. 2025'in en önemli aylarından birine giriş yapıyoruz. Efendim çok büyük önemli transit geçişler var. Temmuz'da en önemlisi de Uranüs'ün burç değiştirip İkizler Burcu'na geçiyor olmasıdır. İkizler Burcu'nda 7 yıl kalacak Uranüs'ten sizler de çok önemli etkiler alıyor olacaksınız. Bu konuda yayınlarımız devam edecek. Hem Instagram sayfamızda hem YouTube kanalımızda oldukça geniş bilgi vereceğiz. Evet, şimdi Temmuz'u değerlendirmeye başlayalım ve de Temmuz'un ilk haftasına şöyle bir bakalım. Temmuz ayına girer girmez ilk haftasında yakın çevreniz, kardeşleriniz, yakın akrabalarınızla ilgili, belki eğitimlerinizle ilgili, belki hatta ne düşündüğünüzle, düşündüklerinizden dolayı yaptıklarınızla ilgili çok önemli, büyük, ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Belki ticari girişimlerinizle ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu gelişmeler bir takım sonlanmalar getirebilir. Büyük bir ne diyelim sizde şaşırtıcı etki bırakabilir. Çünkü dediğimiz gibi ani bir değişiklik olacaktır bu. Ani bir gelişme olacaktır. Bir eğitim gündeminiz değişebilir. Eğitiminizde hızlı bir yön değişikliği kararı verebilirsiniz gibi detaylara açıksınız, gündemlere açıksınız. Bu anlamda özellikle 3-4 Temmuz günleri de dikkat çekicidir. Lütfen kararlarınızı çok hızlı almayın. Kararlarınızı çok panikle almayın demek isteriz. Ve son olarak yine Temmuz'un ilk haftasına şunu eklemek isteriz. Bugünlerde bir süredir sürdürmekte olduğunuz önemli bir iletişimi biriyle, önemli bir kontağı hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bu da sizin için bir yön değişikliği, ilişkilerde bir yön değişikliğini getirebilir. Şimdi 4 Temmuz'dan sonrası da başka başka gelişmelere adaydır. 4 Temmuz gününden itibaren ay sonuna kadar aileniz, ev, yuva hayatınız, gayrimenkul yatırımlarınız gibi gündemler ön plana çıkacaktır. O konularda hareket başlayacaktır hayatınızda. Bir taşınma kararı alabilirsiniz. Evinizi değiştirebilirsiniz. Dekorasyonunu değiştirebilirsiniz gibi yenilikler söz konusu olabilir. İş hayatıyla ilgili bir takım yansımalar olabilir. Evinize, ev, aile, yuva konularınıza. Aile üyeleriyle birlikte iletişimin ön planda olacağı bir sürece gireceğinizi söyleyebiliriz 4 Temmuz'dan itibaren. Sevgili balıklar, şimdi gelelim 4 Temmuz tarihine. 4 Temmuz tarihinden ay sonuna kadar Aile, ev, yuva konuları sizin için önemli olmaya başlayacak. Önemli ve hareketli olmaya başlayacak. Gündemleriniz gelişecek. Hatta şöyle söyleyeyim, hareketli, biraz iniş çıkışlı gündemler bile söz konusu olabilir. Taşınma kararı alabilirsiniz. Taşınmayı bu tarihlere denk getirebilirsiniz. Belki işinizle aileniz arasında gelgitli gündemleriniz olabilir. Arada kalabilirsiniz. Dönem dönem gibi gelişmeler söz konusu olabilir. Bir dekorasyon fikri doğabilir evinize dair aklınızda. Böyle gündemleriniz olabilir 4 Temmuz'dan itibaren. Efendim özellikle 6-7 Temmuz günlerinde aile hayatınızla ilgili güzel ve destekleyici gökyüzü etkileri sizlerle olacaktır. Gökyüzünden gayet iyi etkiler alıyorsunuz. Hatta aile üyelerinin sizi destekleyeceğini söyleyebiliriz. Bu tarihleri takip ediyor olun. Tabii ki herkesin haritasına bu böyle yansımayabilir. Haritanızın potansiyeline göre yaşayacağınız etkiler elbette değişebilir. Çünkü biz gökyüzünün genel etkilerini anlatıyoruz. Ancak sizin haritanız o etkileri almaya izin vermiyorsa da fırsatlar o yönde gelmeyebilir ama bir başka durum yaşanabilir, bir başka fırsat gelebilir. Haritanızı birebir tanımadığımız için bizim öngöremediğimiz. Bunlar genel yorumlardır. Bunu yine de aklınızda bulundurun. Ancak elimizden geldiği kadar da nokta atışı yorumlar yapmaya çalışmaktayız. Şimdi gelelim 7 Temmuz gününe. 7 Temmuz günü çok önemli. Ne oluyor? Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu'na geçince de size 7 yıl boyunca çok önemli bir açı vermeye başlayacak. Evet, size Uranüs İkizler Burcu'ndan kare açıyla geliyor olacak. Bu önemli bir enerjidir, önemli bir etkidir. Sizi pek çok değişime tabi tutacak bir etkidir. Uzun yıllar sürecektir. Tabii ki haritanızın İkizler Burcu yaşam konularını, İkizler Burcu ev konularını tanımanız yararlı olacaktır. Uranüs transitini takip etmeniz, retrolarını takip etmeniz, bunlar hep faydasını göreceğiniz çalışmalardır. Bu anlamda sitemizden yararlanabilirsiniz. Bu anlamda size pek çok hizmeti sunuyoruz. Haritanızı çıkarıp oradan tanıyabilirsiniz. Evet efendim, şimdi bakalım biraz daha ilerleyelim. 10 Temmuz'a gelelim. 10 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Dolunaylar ne yapar? Ortaya çıkarır kimi konuları, kimi durumların gidişatını ortaya koyar, görünür yapar, bize netleşme getirir. O zaman 10 Temmuz ve onu takip eden 15 günlük süre içerisinde Dolunay size arkadaşlık ilişkileriniz, sosyal hayatınızla ilgili önemli, ne diyelim, netleşmeler getirecektir, sonuçlar getirecektir. Bir ilişkinizin, bir dostluk ilişkinizin hangi minvalde, bir iş arkadaşlığı ilişkinizin hangi yolda gittiğine dair, nereye doğru olduğuna dair bir netleşmeye gidebilirsiniz. Yanı sıra geleceğe dair planlarınız konusunda bir takım ne diyelim projelerinizi görünür yapabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiği ortaya çıkabilir. Sizin için netlik kazanabilir. Arkadaşlarınızla ilgili aranızda havada kalan konular, sorunlar çözüme gidebilir ya da kopma enerjisine girebilirsiniz. Kimi plan projelerinizi gelecek adına iptal edebilirsiniz. Kimileriniz bir sosyal gruptan, bir arkadaşlık grubundan ya da işindeki ekip arkadaşlarından ayrılabilir ya da ekip arkadaşlarından birinin işten ayrılması konusunda netlik kazanabilir. Evet, Dolunay hayatınızda bu konularda bir durumu görünür kılacaktır, ortaya çıkaracaktır, netleştirecektir ya da gidişatının yönünü belirlemenize yardımcı olacaktır. Bu açıdan önemlidir. Özellikle de bu dolunayı takip eden 11, 12, 13 Temmuz günleri gökyüzünde son derece kadersel ve destekleyici enerjiler söz konusudur. İnşallah sizin de haritanıza bu enerjiler yansıyacaktır. Bu destek enerjileri aşk ve flört alanınızda alıyorsunuz. Bu alanda kadersel destekleyici etkiler söz konusu olacaktır. Yalnızsanız bugünlerde hayatınıza kalıcı bir partner girebilir. Ciddileşmesini beklediğiniz bir ilişkiniz varsa geleceğe dönük kararı, adımları bugünlerde atmaya başlayabilirsiniz. Kararınızı alabilirsiniz. Bu dönemde tanışacağınız insanlar ya da başlayacağınız ilişkiler son derece kadersel olacaktır. Ve belki de hatta bir hak ediş olarak gelecektir hayatınıza. Burası da en güzel yanı. Evet, bunlar güzel haberler. 18 Temmuz gününe gelmek istiyoruz. Efendim, önemli bir gün. Merkür Aslan Retrosu başlamaktadır. Her zamanki Merkür Retrosu problemleri de tabii ki hayatımızda yerini alacaktır. Ne olacak? Teknolojik aletler almayacağız. Aletlerimiz arızalanacaktır muhtemelen. İletişim aksayacaktır. Randevular iptal edilecektir. Yanlış anlaşılmalar, anlamalar, küsmeler, next'ler, ex'ler, ilişkiler, ayrılıklar, kopuşlar vesaire derken evet, bir Merkür Retrosu daha başlayacak ve tabii ki bitecek. Biz bu Merkür Retrosu'na ne yapalım? Lütfen anlaşma, sözleşme yapmayalım. 18 Temmuz'dan önce bunları bitirelim. Mümkünse taşınmayalım. Taşınmayı 18 Temmuz'a kadar yapalım. 18 Temmuz sonrasında da evimizi yerleştirelim. Ve böylelikle de Merkür Retrosu önlemlerimizi almış olalım. Bakın, iki önemli tarih daha vermek istiyoruz size. 21-22 Temmuz günleri.
Bugünlerde ikili ilişkinizde, evliliğinizde ya da ortaklığınızda, yani hayatınızın yakın ilişkilerinde, dostluklarınızda affedicilik temasının ön plana çıkacağı, bu enerjinin yükseleceği, kabulleniş enerjisinin aktif olacağı günlerdir. Bu konuda gayet kadersel gelişmeler yaşama ihtimaliniz vardır. Lütfen değerlendirin ve önemli bir şey daha söylemek istiyoruz. Yine bu iki tarihte tanışacağınız veya bir araya geleceğiniz insanlarla birbirinizi çok daha önceden tanıyormuş hissine kapılabilirsiniz. Her koşulda hayat motivasyonlarınıza hizmet edecek güzel destek enerjiler yaşayacağınız, alabileceğiniz günlerden geçiyor olacaksınız. Bu da tabii ki hoş bir haber. Lütfen farkındalıkla değerlendirin. Lütfen bu tarihleri takipte olun. Dediğimiz gibi belki haritanıza birebir yansımayabilir. Ancak gökyüzünde böyle bir enerji söz konusudur. Eğer farkındalıkla izlerseniz işaretleri çok daha doğru değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi bir tarih daha vermek istiyoruz. 24 Temmuz günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar yeni başlangıçlar getirirler. Elbette haritanızın Aslan Burcu yaşam alanında konularında yeni başlangıçlarınız olacaktır. Ancak burada yeni başlangıçlar için eğer mümkünse Merkür Retrosu'nun geçmesini beklemek daha uygundur. Ne dedik? 18 Temmuz'da Merkür Retro'ya giriyor. Peki retroda olan bir Merkür'le birlikte bir yeni ay gerçekleşecek. O zaman Merkür Retrolu bu yeni ayda yeni başlangıçları mümkünse retro sonrasını bırakmak uygun olacaktır. Ama eğer mümkün değilse de 26-27 Temmuz yeni başlangıçlar için son derece uygun olacaktır. Fakat tekrar son derece uygun olacaktır dediğimiz için belirtmek istiyoruz. Retrolu zamanlar yeni başlangıçlar için çok da tercih edilmez. Bu yeni ay, 24 Temmuz yeni ayı yeni bir projeye adım atmanızı sağlayabilir. Çalışma ortamınıza değişiklikler getirebilir. Bu süreçte yaşayacağınız değişikliklerle maddi gelirlerinizde artışlar yaratabilirsiniz gibi, belki hak ettiğiniz bir terfi, belki zam mı alabileceğiniz gibi gelişmelere adaysınız. Evet, son olarak 28 Temmuz gününe dikkatinizi çekmek istiyoruz. Aile üyelerinizden maddi destek görebileceğiniz, hatta aile üyelerinizin size bu konuda şifa aktaracağı bir gündür. Eğer böyle bir işaret görürseniz güzel enerjiler söz konusudur. Lütfen adım atmaktan çekinmeyin. Yani size bir destek, bir yardım vermek isteyen olursa kabul etmenizde bir sakınca olmayacaktır. Temmuz ayının iyiliklerle gelmesini dileriz. Güzel bir Temmuz olsun. Hepinize sevgilerimizle görüşmek üzere.